Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerimize özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.